Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs T V'de sizlerle birlikte e, Twitch kanalımızın, aynı zamanda YouTube kanalımızın e, sizler için yapmış olduğu bir yamayla birlikteyim arkadaşlar. Ne bu yama? Yabancı kuralını değiştirme. Biliyorsunuz altyapı kuralı falan filan böyle Football Manager iki bin yirmi üçte acayip şeyler oluyor ve oyuncuları çok zorluyor. Ben de kendi hoşuma giden bir yama yaptım. on yedi yabancı futbolcuyla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. on yedi yabancı futbolcu kadroda oluyor. on beş tanesi de ilk on birde oluyor. Böyle bir yama geliştirdim. Yamanın linki Discord grubumuzda var. Discord grubumuza gelerek hem bizle tanışabilir, yayınlarımıza gelebilir, sorularınızı sorabilir, hem de linki alıp yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, sizlere nasıl yükleyebilirsiniz hemen kısaca ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Editör Data'da e, sizin indirmiş olduğunuz dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Yani yabancı kuralı diye bir dosya gelecek. Onu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ardından hemen oyunu açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyundayız şimdi. Football Manager iki bin yirmi üç e, lobisindeyiz. Xbox Game Pass'ten aldım ben bu oyunu arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Xbox Game Pass'ten bedavaya ayda sadece otuz liraya oynayabilirsiniz ve içerisinde bir sürü oyun var. Binlerce lira değerindeki oyunlar var arkadaşlar. E, reklam yapmak gibi olmasın ama ben memnunum yani en azından şu anda. E, şimdi gençler neyse. Yapacağımız şey basit. Yeni bir oyuna başla diyoruz. Attık ya dosyalarımızı. Test edilmiş zaten, sıkıntı yok. Ee, şimdi yeni bir oyuna başla diyoruz. Yeni bir oyuna başla dedikten sonra kariyer. Kariyere de tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında veri tabanında bu mutlaka tikli olacak yabancı kuralı dosyası. Daha sonrasında yabancı kuralı dosyası tikli olduktan sonra buradan kurulumlarınızı yapıp istediğiniz takıma nasıl biliyorsanız o şekilde yapıp e, yabancı kuralı benim düzenlediğim şekilde oluyor. E, yani dediğim gibi on yedi tane yabancı kaydedeceksiniz. on beş tanesi kadroda olacak diye böyle bir kural geliştirdim. Bu da benim kural geliştirmem. on yedi yabancı çok ama şu anda bütün takımlarda on yedi yabancı olduğu için de biraz zorlama olmasın dedim. on beş, on dört normalde ya on beşe çıkardım falan. Umarım hoşunuza gider. Önerilerinizi de mutlaka Discord grubundan yaparsanız elimden geldiğince e, geliştirmeler yaparım arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Yorum kısmına veya Discord grubuna gelerek bana önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Twitch nokta tv slash sportakustv kanalına da hepinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao. Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.